Saat kaç oldu arkadaş?
Ay.
Dur oğlum, kapıyı vuracağım dur.
Al baba.
Ne o, gel geç. Geç lan. Ne omuzladın geldin yine sen, ne bu?
Al Allah git.
Allah.
Anam.
Bu ne lan?
Anam gitti.
Bu ne lan? Bir eksik ya bunu buraya gittin.
Ha, öyleydi baba. Şeydi.
Ha öyle mi?
Hı hı.
Uçak gel buraya. Sen mi açtın?
Sağ olsun bir abiden gelmiş.
Kim göndermiş lan?
Anam.
Allah razı olsun.
Elim acıdı ya.
Allah razı olsun gönderen arkadaşlar. Ne var bunda? Allah Allah.
Aha dur bir şey çıkacak dur.
Ne çıkacak lan bundan? Ne arkadaşım bu ne bu ne bu ne bu?
Şunu bir tut da.
Bir daha ne bu bakalım bir.
Anam onu ver. Dur. Anam gitti adam gördü.
Ne bu ne bu ne? Ne bu ne?
Çek bakayım.
Ha, soda.
Oo, şunu ben bir alabilir miyim?
Allah razı olsun. Allah birini bin etsin. Kesesine bin bereket.
Sağ olsun.
Bu ne?
Benim baba ver.
Ne bu ne?
Diş macunu.
Sensidi.
Sen ve hassas dişler için aldım ben onu.
Senson. Ne bu?
Hassas dişlere diş.
Hasın dişler hasta. Sende bunu sürecek ağız diş var mı lan? Bu zengin işi bu. Kaç para bu?
Ucuz aldım ben.
20 lira varken niye bunu alıyorsun?
50 lira.
Nerede ucuz aldın? Nerede 50 lira? Bilmiyorum ben fiyatları. Al şunu götür geri ver sen çabuk. Lan.
Ne olacak? Ha baba.
Çabuk lan.